Bridgestone sunar.
Merhaba, ülkemiz sürücülerinin kullanmasını pek sevmedikleri ve çoğunlukla da zoraki olarak kullandıkları sinyal aslında kazaların önlenmesinde çok büyük rol oynar. Ancak sinyal kolunun otolarda bulunması yeterli değildir. Trafiği paylaşanların niyetlerini birbirlerine belirtmeleri için bu sinyalin mutlaka kullanılması gerekir. Ülkemizde sinyal kullananların en büyük yanlışlarından bir tanesi sinyal verildiği anda manevraya başlamaktır. Bu tehlikeli alışkanlık özellikle şerit değiştirmelerde belirginleşir. Şerit değiştirmeye karar vermiş olan arkadaş sinyal verdiği anda şerit değiştirmeye başlar. Arkadan gelen aracın uzaklığı, hızı göz önünde tutulmadan yapılan böyle bir manevra sonunda kaza olasılığı da çok artar. Kaza olduğunda ise sinyalin verilmiş olması ortaya konur ve arkadan çarpan suçlu çıkar. Onun için önde giden ve bu şekilde sinyal veren bir arkadaştan böyle bir davranış beklenmeli ve takip mesafesi hiçbir zaman azaltılmamalıdır. Ayrıca gündüz de yanan kısa farlar yanlış biçimde şerit değiştirebilecek olanlara kendinizi daha iyi göstermenizi sağlar. Arkadaşlar, sinyal vermek işin en önemli yönüdür. Ancak sinyal verir vermez şerit değiştirmek hem kendinizi hem de başkasını, yani arkadan geleni tuzağa düşürmekten başka hiçbir işe yaramaz. Yani Türkçesi kendi bindiğiniz dalı kesmeye benzer. Önemli hatırlatırım.
Bridgestone sundu.